Merhaba millet, Europa Universalis dört adlı e, oyunumuzun e, yeni bölümüne, hatta ilk bölümüne hoş geldiniz. E, nasıl bir oyun? Strateji oyunu, gerçek zamanlı. E, oyunda Utrecht oynayacağım. Neden? Çünkü ticaret ve koloni yapmak istiyorum. İleride Hollanda'ya dönüşeceğim. E, save'imize Hollanda diyelim ve başlayalım. E, video ilk başta kısa bir video olacak. İlk başta oyunun hemen özelliklerini anlatacağım ve devamında oyunun mekanik oyunu oynamaya başlayacağız tam olarak. Şimdi başladık. İlk olarak boş bir görev, görevimizi seçelim. Ee, ne seçelim? Papa ile ilişkilerimizi geliştirelim. Çünkü şu anki en mantıklı görev o. Neden derseniz, ee, ben Gelre ile müttefik olmak istemiyorum veya prestijimi geliştirecek durumda değilim. Şimdi ekonomik ve baş düşmanlarımızı seçelim ilk önce. Baş düşmanlarımız East Frisia olsun, e, Cleves olsun ve bir de Gelre olsun. Seçtik çünkü Gelre bizim baş düşmanımız. Evet, başlar başlamaz direkt Gelre'nin toprağında da hak iddia etmeye başlayabiliriz. Nasıl iddia edeceğiz? E, Gelre'nin üstüne tıklayıp diplomasiye basıp Covert Actions kısmından Fabricate Claim yapıp e, hangi toprağı istiyorsak ona ona hak iddia etmeye başlayacağız. Ve aynı zamanda da güçlü bir müttefiğimiz olmasını istiyorsak Avusturya ile ilişkilerimizi geliştirmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi ekonomi eksi seviyede. Bunu düzeltmenin tek yolu, biz küçük bir devletiz ve bizim çok fazla ağır gemimiz var. Bunları yak- yakmak olur. İki tanesini yakalım. Barque shiplerimiz ticaret gemileri. Bunları İngiliz kanalına yollayacağım. Ve kendi toprağımıza tıklayıp e, kalemizin bakımını düşürebiliriz. E, çünkü bu başkent zaten kendi garnizonu var. Ekstra, ekstra bir garnizona şu anlık gerek yok. Çünkü para konusunda sıkıntı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi paramız artıya çıkmaya başladı tekrardan. E, ve aynı zamanda bakın burada atlı birliğimiz var. Bu atlı birliği de dağıtmak bizim faydamıza olacaktır. Onun yerine iki tane e, piyade basabiliriz. E, bizim için en büyük tehlike burada Burgundy oluyor. Burgundy'ye karşı işte Avusturya müttefiğini yapacağız. Müttefik yapacağız ve Gelre'de hak iddia etmeye başladık. E, direkt general atayalım. Generali nasıl atarız? Birliğimizin üstüne tıklıyoruz. No Leader kısmına tıklıyoruz ve bunu seçerseniz normal bir general atarsınız. Bunu seçerseniz kralınızı general olarak atarsınız. Güzel bir generalimiz çıktı. Kral. Kral güzel, iyi bir general çıktı.
Ayrıca e, ticaretten bahsedelim. Biz şu an e, İngiliz ticaret noktasındayız. O yüzden ticaretimizin ticaretimizden buradan para kazanıyoruz biz. E, İngiliz ticaret noktasına gelen şu okları izleyin bakın. Şu oklar. Lübeck'ten geliyor. Kuzey Denizi'nden, Amerika'daki topraklardan ve Champagne eyaletin, Champagne ticaret noktasından geliyor. Bu ticaret noktalarından üstüne tıklayıp e, transfer trade derseniz e, İngiliz kanalına ticaret gücü akıtır. Bu da sizin payınızı ve buranın ticari değerini arttırır. Buradaki payınızı büyütmek istiyorsanız bu kısımdan light ship yapabilirsiniz. Bir tane de yapalım hatta. Yaptıktan sonra onları üstüne Protecting Trade, Protect Trade kısmına tıklayıp İngiliz ticaret kanalına yollayabilirsiniz bu şekilde. Yolladıktan sonra sizin oradaki ticari gücünüz artacak ve para kazanmanızı sağlayacak. Ayrıca e, generalimizin özelliklerinden bahsedelim. Bu sekmeden military kısmına geliyoruz. Buradan bakın shock, fire ve shock kısımları savaşta ne kadar hasar vermekle ilgili bir olay. İkisinde de ne kadar fazla o kadar iyi. Maneuver ne kadar fazla o kadar iyi. Ne işe yarıyor? Bir bölgeden bir bölgeye daha hızlı gitmesini sağlıyor askerinizin. Veya bir bölgede olumsuz olumsuz dağlık bir alansa o oranın o eksi e, bonusu yemenizi engelliyor. E, Siege ability ise bir bölgeyi kuşatıyorsanız ne kadar hızlı kuşatacağınızı belirliyor. Ne kadar fazla o kadar iyi dediğim gibi. Buradaki her şey ne kadar fazla o kadar iyi. Army Tradition işte ordunuzun e, işte böyle köktenliği, işte ne bileyim ordunuzun bilginliği gibi bir şey. Land Morale ne kadar fazla o kadar iyi. Savaş sırasında birliğinizin ne kadar hasar alıp ne kadar dayanabileceğini gösteriyor. Land Force Limit nedir? Bir tane birlik basabiliriz. Biz dört tanesini basmışız. Ondan daha fazla basarsanız size çok fazla paralara mal oluyor. Buradaki kısımlar da aynı. Ee, neden bahsedebiliriz? Örneğin elimizdeki bu birlikle e, Laon kentine saldıracağız diyelim. Laon kentinin üstüne tıklayın öncelikle. Bakın diyor ki Namur, Liège ve Limburg arasında e, nehir akıyormuş. Yani ben Namur, Liège ve Limburg'dan saldırırsam eğer bu toprağa eksi bonus yiyecek askerlerim. O yüzden Breda veya Brabant'tan saldırmayı tercih edin. Mantığınız o olsun. Ee, daha başka nelerden bahsedebiliriz? Ee, tek, teknoloji ve ideas kısmı. Teknoloji, şu puanlar biriktikçe teknoloji açabiliyorsunuz. Mesela beş yüz doksan sekiz puan birikince şuradan dördüncü seviye Administer puanı açabiliyorum. Administer ne? Yönetim, diplomasi, diplomasi ve donanma ile ilgili iyilikler. Military ise askeri. Ee, bu puanların çok önemi var. Bu puanları boş yere harcamayın. Daha başka nelerden bahsedebiliriz?
Bina sistemi. Bina sistemi. Bina sistemini, e, ileriki videolarda göstereceğim zaten. E, o yüzden şu anda bahsetmiyorum ona. Ondan. Din sistemi. İleriki yıllarda, e, reform hareketleri başlayacak ve din değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. O seçiminizi de iyi yapın. E, ve oynamadan önce, baş, oyuna başlamadan önce hangi milleti seçin, ha, ne, nasıl bir oyun oynayacağınıza karar verin. Ticaret odaklı mı, savaş odaklı mı, yoksa ne bileyim koloni odaklı mı? Ona göre kendinize devletinizi seçin ki, e, boşuna zorlanmayın. E, video aslında bundan ibaret. İlk video rehber amaçlı olacak. Bir sonraki videolarımızda eğer istek olursa, e, normal gameplay'e başlayacağız Utrecht'ten. Videoyu şimdilik kaydediyorum. Pardon, e, oyunu şimdilik kaydediyorum. E, şu kısım ne işe yarıyor? Evet, şu, son olarak şu kısımdan da bahsedelim. Power Prediction. Mesela, e, ilk başta baş düşmanlarımızı seçmiştik değil mi? Mesela ben gidip, e, East Frisia'ya saldırırsam şu devlete, benim Power Production'ım artar. Bunun artması demek bana trade gücü veriyor. Ordularıma moral ve, e, donanmama moral veriyor. Aynı zamanda kalemin, kalemi savunma bonusunu arttırıyor. Eğer bu değer elliden yüksek olursa, e, bunların aylık artışı bir daha fazla oluyor. Bir tane daha fazla oluyor. Bu büyük bir rakam demek. Yani büyük bir bonus. Güzel bir bonus. Ee, aslında bahsetmek istediklerim bunlardı. Ee, ileriki videolarda daha ayrıntılı bir şekilde, e, videolarımız